Merhaba chatler, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda çiğ et yeme saçmalığı üzerine biraz konuşacağız. Sosyal medyadaki trendlerin sizi etkilediğini biliyorum. Değişim için çabaladığınızı biliyorum. Farklı şeyler yapıp daha hızlı şekilde hedefe ulaşmayı hedeflediğinizi de biliyorum. Ama bazı safsataları, palavraları ortadan kaldırmamız gerekiyor. İlk videoya giriyorum. Birincisi, insanın diş yapısı çiğ etleri kolayca parçalamaya müsait bir yapıda değil. Bunun geçmişe, mağara dönemine de değinip bundan da konuşacağız. Günümüz toplumunda yemeğe alıştığımız gıdalar, pişmiş gıdalar, yumuşak besinler vesaire. Hatta bunun sebebiyle geçmişte normal diş olarak kullanılan 20'lik dişlerimiz şu an çenemizde ağrı yapıyor, dişimizde iltihap yapıyor ve farklı komplikasyonlara sebep oluyor. Ve bu dişleri çektirmek zorunda kalıyoruz. Maksillamız, mandibulamız yeterince geniş değil diye. İlk sebebi bu. İkincisi, parazit ve sağlıksal değerleri göz önünde bulunduralım. Çiğ et, çiğ yumurta vesaire gibi şeylere, hele ki çiğ tavuktan tamamen uzak durun. Bu saçmalıktan bir vazgeçin önce. İçindeki bakterilere baktığımızda salmonella, E. coli gibi hastalıklara kapılabilirsiniz. Bunun sebebi sindirim sisteminizin çiğ et ve çiğ yumurta gibi besinleri sindirmekte zorlanmasıdır. Sindirim sorunları yaşarsınız, tuvalet alışkanlıklarınızda değişimler olur vesaire vesaire. Ha, kullanan kişiler benim testosteron oranım arttı, işte ben kendimi daha vahşi hissediyorum, kendimi daha yırtıcı hissediyorum, cinsel gücüm arttı tarzında şeyler söyleyebilirler. Ama örnek veriyorum, sizin hiçbir haberiniz olmasın. Ben size şu kalemi her gün bir kere emdiğinizde şöyle testosteron oranınızın artacağını söyleyeceğim ve bunu ısrarla söyleyeceğim ve benim görünüşüm testosteron oranım yüksek olduğu için bu sizin bilinçaltınıza girecek. Placebo diye bir şey var. Örnek olarak ne diyelim? İlaç kullanıyorlar. Steroid kullanan kişilere baktığımızda Türkiye'deki ilaçların çoğu zaten merdiven altı ilaçlar ve çoğu tuzlu su. Sen bunu steroid diye alıp kullandığında ister istemez kasların gelişiyor. Bunun sebebi placebo. Bununla ilgili bir hikaye anlatmıştım. Tekrar sizlere anlatayım. Bir idam mahkumu var. Yeni bir idam yöntemi deneyecekler. Şırıngaya belirli renklerde sular çekiyorlar. Yani bunu elektrikle öldürmek yerine, bu kişiyi idam etmek yerine şırıngaya belirli şekilde, belirli renklerde sular çekiyorlar. İşte yeşil, mavi, kırmızı, sarı gibi. Bu idam mahkumuna bunu anlatıp diyorlar ki işte burada farklı bir zehir var, burada farklı, burada farklı. İşte yeşil zehir vücuduna entegre edildiğinde sen terlemeye başlayacaksın. Mavisi gelince artık hareket kabiliyetin azalacak. Sarısı gelince gözlerin kapanmaya başlayacak. Kırmızı suda da öleceksin diyorlar. Bu adamı bu şekilde infaz ediyorlar ve bu adam hayatını kaybediyor. Ama suya baktığınız zaman, yani enjekte edilen şey zehir değil, normal tuzlu su. Yani beynin ne kadar güçlü olduğunu buradan bir kere ayırt edelim. Bu ilk etkenimiz. Diğeri parazitler, bağırsak tenyalarının beslenmesi, sindirim sorunlarının ortaya çıkması, salmonella, E. coli gibi bağırsak hastalıklarına yakalanmanız ki bunu yapan kişiler ben günlük sadece işte et yiyerek hayatımı idame ettiriyorum diyor. Gut hastalığına yakalanmanız vesaire vesaire gibi şeyler var. Ha diyelim siz mağara döneminde yaşıyorsunuz. O zamanın çene yapısına sahipsiniz. Ateş yok, o zamanın şartlarına sahipsiniz. Bu sizin için yararlı olabilir. Yani siz 15 yaşından sonra çiğ et yemeye başladığınız zaman mağara adamı gibi kemikleriniz vesaire gelişmektense hastalık silsilesiyle hastanelerde sürüneceksiniz. Bunu söyleyebilirim. Ha, iddia eden varsa da her gün et yemeye devam etsin. Bir iki sene içerisinde onun bir tarafını görürüz. Bu şekilde açıklayabilirim isterseniz. Hele günümüzdeki tükettiğimiz etlere, sütlere, yumurtalara baktığımız zaman hadi çiğ süt için problem değil. Bu arada ondan da bakteri kapıp hastalığa yakalanabilirsiniz. Çünkü nerede üretildiği, sağlan sütün içinde yüzüyorlar bildiğiniz gibi ayran üretim merkezlerinde vesaire. Bu gibi hastalıkların dışında konuşacak olursam eğer, birincisi yediğiniz et, beslenilen hayvan artık doğal şekilde yetiştirilmiyor. Bunlar hepiniz farkındasınız. Kuş gribi vesaire vesilesiyle bütün normal çiftlik hayvanlarını telef edip günümüz yumurtalarını, tavuklarını bildiğini östrojen hormonlara basarak büyütüp günümüze servis ediyorlar. Normal bir civcivin büyüme süresi 3 aysa şu an yediğiniz tavuklar 4-5 günde olgunlaşıp kesilip yolunup önümüze geliyor. Bu ne demek oluyor? Yediğiniz zaman tavuğu östrojen oranınız artacak demektir. Bu bir. İkincisi, doğal şekilde beslenmedikleri için sizin yediğiniz şey de doğal olmuyor. Herhangi bir çiftlikte büyüyen, yetişen tavukların yumurtaları vesaire gibi şeyler daha doğal olabilir. Bu sizin parazit riski dışında olan şeyleri anlatıyorum. Yediğiniz etin, hayvanın kullanıldığı ilaçları, hayvanın üzerinde kullanılan ilaçları biliyor musunuz? Hayır. Bu yediğiniz şey direkt sizin vücudunuza da geçiyor. Siz pişirdiğiniz zaman bir etin protein miktarı vesaire gibi şeyleri azalmayacaktır. Ama belirli parazitler ölecektir. Çok bariz bir yöntem. Örnek veriyorum. Bir yerine bir iğne yaparken ya kolonya sürersin, bir işte herhangi bir alkol sürersin bu arada mikrop kapmayasın diye. Eski çağlarda izlemişsinizdir. Herhangi bir iğnenin ucunu ısıtıp sokuyorlar. Veya bir yaranız kanıyor, orayı dağılıyorsun. Niye? Hem mikrobu ölüyor hem kanı duruyor. Bunun sebebi ateşin, yani yüksek ısının mikroplara zarar vermesi. Siz çiğ eti yediğinizde bu mikroplara davetiye çıkarıyorsunuz. Benim açımdan baktığımızda tamamen çöp bir içerik. Herhangi bir çiğ et yiyeceğinize ki paranız varsa pişirip afiyetle bunu daha güzel tariflerle yemek varken niye çiğ et yiyip hem bağırsak sağlığımı bozayım hem ağız tadımı bozayım, bunu bilmiyorum. Bana güzel geliyor, ben vampirim, testosteron oranım yüksek diyorsanız da bizim bir danışanımız var, onun testosteron fotoğrafını önünüze getireceğim. Geçen gün gidip bir test yaptırmış. Doğal testosteronu, hani doğal olarak olan testosteron miktarı 1000 üzerinde. Yani bu yapılmayacak şeyler değil. Belirli tariflerle, ki kanalda bununla ilgili bir video var zaten. Bunun önüne geçebilirsiniz. Testosteron oranınızı bu şekilde de arttırabilirsiniz. Antrenman yaparak güçlü bir zihin yapısına sahip olarak da testosteron oranınızı arttırabilirsiniz. Bunun için birçok seçenek var. O ete o parayı vereceğinizi çiğ ete normal et yiyebilirsiniz. Çinko, magnezyum, D3, K2 gibi vitaminlerden yararlanabilirsiniz. Ve daha sağlıklı bir hayat sürdüğünüzde zaten testosteron oranınız artacaktır. Bu gibi şeyleri kendinize yapmayın. Ailenizin gözünde de kendinizi saçma sapan kimliklere büründürmeyin. Tamamen saçmalık olduğunu iddia ediyorum bunun. Bununla ilgili herhangi bir bilimsel veri de yok. Çiğ et yemenin insan vücudunu geliştireceği, testosteron oranını artıracağı. Aksine bir sürü bilimsel veriye dayanarak diyor ki mikroplar size zarar verir. Birkaç tane makale linkini de aşağı bırakabilirim isterseniz. İncelemek isterseniz tıklayıp okuyabilirsiniz. Video bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.